Merhaba dostlar, ben Volkan. Bugün dostlar bir kedi oyunu olan işte Stray'in yeni bölümüyle tam gaz devam dostlar. Kaçıncı bölüm bilmiyorum, yazarım yine. Artık say en son neyse dur devam ettiğim öyle konuşalım. Evet, hatırlarsanız en son polis rozeti bulmuştuk burada. Clementine'i bulduk bu arada. A- atom bataryası mı aramış? Altın ceketli bir adam vardı, onu arayacağız. Şimdi buradan inelim hemen. İn şuraya. İn kanka. Şuraya in. Burada işimiz yokmuş. Bu arada şuraya ineceğiz. Şuraya. Ay. <laughs> Şimdi hip hopçı bir tane insanlar vardı ya, onu bulacağız. Ha ha buldum lan. Kaset almamız gerekiyor ben. Şu güvenlik kameraları varmış burada, onları indireceğiz. Hatırlarsanız önceki bölümde söylemiştim. Hızlı kanka. Olabildiğince yapabileceğim dostlar hepsini. Ha şurada bak. Ay tüh, kim yaptı ya? <laughs> Nazar nazar. Adam orada zaten el işareti yapıyor. Bir dakika. Şuraya bir çıkayım. Aha bak buldum. Ana nazar nazar. Aha buldum lan. Hızlı kanka. Nazar nazar. <laughs> Şimdi kaseti alacağız hemen. Çünkü o kaset lazım olacakmış. Of ne güzel kopuyorlar ya. Selamünaleyküm. Sen ne zannettin lan bizi? Eyvallah. Kaset aldık. Teşekkürler. Kolay gelsin. Ne güzel kopuyorlar ya. Şimdi o altın zincirli pilot ceketli bir çocuk adam vardı. Onu da buldum. Aha buldum bak bu. Bakın altın şeyi var burada. Oğlum bir sakin ol koyayım ya. Clementine'i bir göstereyim. Dış dün irtibatım sen misin? Evet. Anlat bakalım. Batarya hemen şuradaki Neko Group fabrikasının ana güç kaynağı. Ama tüm bölgeye erişim kısıtlı. Fena sıkı korunuyor. İşçi olmayanı kesinlikle içeri almazlar. İşçi ceketi bir de işçi bareti bul. Ben de burada içeri sızmak için en iyi zamanı kol. Hadi. Ne yapacağız? Kıyafet dükkanı hemen. Aa buldum kıyafet dükkanı. Bak şimdi şurada ceket var ya, bunu çalacağız. Ama ne yapacağım ben? Kaset çak çakacağım oraya şimdi bak. Of.
Hemen hemen hemen. Görmedik duymadık bilmiyoruz. Telif yersem bu arada müzik kapatılmıştır. Haberiniz olsun. Aha aha. Abi hep kaybedeceğim ya bu, bu gidişle. Hızlı kanka. Lan tamam bir dur, bulduk amına. Aynen öyle. İşçi bareti lazım. Bareti bulamadık daha ya. Hemen baret bulacağız buna. Aha. Albert bu. Bu değil. Şimdi bar gibi bir yer var. Oraya gireceğiz. Ha burası. Vallahi çok iyi gidiyorum ha. Bak şimdi burada sızan eleman var. Bu işçi, tamam mı? Bu adamı uyandırmamız lazım. İbne içmiş gece. Selamünaleyküm hadi. <laughs> Şimdi bu adamı takip edeceğiz. Kalk lan pezevenk. İşim yarın sen içiyorsun. Bak bu işçi görüyorsunuz mu? Yeşil şeyden belli. Bir kahve iç. Bak şu kutuya gireceğim şimdi. Görmedi. Saat kaç lan, neredesin diyor. Bu kaçıncı oldu diyor. Neredesin lan sen? Yürü diyor, hadi işine. Çıkmayacağım. Şimdi beni götürecekler. Bak baretlerin olduğu yer burası. Bırak beni hadi. Selamun aleyküm. <laughs> Aa burada. Şimdi tekrar gideceğiz o şeye. Blazer'a. Aha burası. Geldim lan Blazer. Lan buldum buldum, sakin ol, al. Yeneceğim arkanı. İdare et kanka, kusura bakma. Hemen. Hop. Abi kamera açıları falan çok iyi oyun ya. Grafiği falan. Bayıldım bu oyuna ya.
Evet, güzel gidiyoruz. Kemerlerinizi bağlayın. Evet, dur diyor. Ne var kutuda? NECO Group. Hmm, tamam. Aynen he, NECO Group. Tamam diyor. Hadi içeri diyor. Benim anlamadım bu çocuk nasıl çıkacak? Blazer. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hop. Hocam görüşürüz. Atla. Selamünaleyküm. Eyvah eyvah. Döndü. Görmedi görmedi. Ya korkunun ecele faydası yok abi. Bu kadar ya. Ne korkuyorsun abi? Robot var burada. Bu kadar abi. Hop. Selamünaleyküm. Kapıyı açtık. Ha burada mı? Evet. Çok güzel. Görme beni. Görmedi görmedi. Görmedi. Şuradan kanka. Bu kadar. Sizle mi uğraşacağım abi ben? Yine korunu. Açtım şunu. Görmedi. Çok güzel. Kamera var. Girdim buna. Evet. Çok iyiyim ya. Geçer mi buradan? Tabii ki. <laughs> Evet, ne yapacağız? Batarya bu bak içinde. Bunu alacağız. Şurada bir şey var. Aa, ekledim. Ben şimdi bir şey gördüm. O yüzden bak şurada var ya bir tane.
Bak bu kadar. Bunu da hackle. Şunu bir indir. Gel bakalım hocam. Sen buraya. Gel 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 gel. Tamam oldu. Bunu yapacağız şimdi. Kapat. Bu kadar abi. İn oğlum. Yes. Aha. Başardık. Tamam götüreceğiz. Hocam görmedik duymadık bilmiyoruz. Selamun aleyküm. Atla çabuk. Arayın durun. Bu yol kapatmışlar. Büyük ihtimal ben geçerim bak şimdi deneyeyim mi? Selamun aleyküm. Hadi buyur buradan yak. Şimdi koş. Şaşırmadık. Bekleyelim. Şimdi bir içine gir. A döndü. Orayı da kapatmışlar. Oha şurası mı? Evet. Hızlı koş. Çok güzel be. İşte bu be. Evet Clem. Selamun aleyküm. Clem neredesin? İpucu panosuna bak diyor. Clem yok la. Clem. Hmm. Clementine'den iz yok. Ekti bize ha kesin.
Yandık ama. Bıktık ya, bıktık, bıktık. Cevap eşyanın sonunda dört simge var diyor. Clementine diye imzalanmış bak. Tütün. Koku şeyi var. Şuna bir bakayım. İncele diyor. Sensörlerin sadece gaz sakinleştirici falan mı? Şey yazıyor. Yanımda nokta nokta var. Bir tanesini bulduk bak. Her odada bir tane olsun abi. Bu mu? Değil. Ne bileyim ama. Bir şey bırakılmış. Şöyle yazıyor. Şuraya gel. İki tane bulduk bak. Yapımcı abi her odaya bir tane koymuştur. Klasik amına. Bir üst kata çıkalım. Üst kat var burada. Kanka ben buraya çıkmam lazım. Şu ne? Tabii ya. Dur. Ha şimdi oldu. Bak üst kat. Burada da vardır bir tane büyük ihtimal. Aynen bak. Şu mu? Değil. Aa bu. İnceledim. Bu taş orta değerli, saflık oranı düşük. Işıltı yapay olarak eklenmiş gibi duruyor. Belki işe yarar bilmeye çalışıyordur. Mesaj var. Şöyle yazıyor. Blazer. Şu mu lan? Bak parlıyor. Aa buldum. Işıltısı büyüleyici. Kanka bir sakin ol. Gece kulübü. Blazer'la gece kulübündeyiz. Blazer ile gece kulübü. Yüzbaşı kedi. Gidip onu bulalım. Hadi fazla zamanımız yok. Doğru klaba. Hadi oğlum kopmaya gidiyoruz. Ha ha. Aman. Bu kadar. Ananı sik. Sıkıştım. Oğlum ne oluyor? Lan kediyim lan, kedi kodumun oğulları. Alt tarafı kediyim lan ben. Yemin ediyorum iyi kaçtık ha. Hadi görüşürüz. Gece kulübü, gece kulübü.
Burası herhalde. Bakalım. Selamünaleyküm. Sen kime defol diyorsun lan? Şunun üstüne atlasak ya ne güzel olur ha. Kanka sıkıntı yok, almazsan biz gireriz. Sen bizim kim olduğumuzu bilmiyorsun herhalde. Çöp konteyneri aynen. Buldum. Ne yapıyorsun lan? Bak bulduk. Ha ha. Tanışalım. Hey, buraya kadar nasıl çıktın sen? Partimize katılmak mı istiyorsun? Hadi atla git kendine içecek. Vallahi mı lan? Alex. Fener'de de efsaneydin la. Selamun aleyküm. Oo, kafalar zoom bunlar. Şimdi Clem'i bulacağız ama neredeler? Burada D J'ler var. Telif yersek bilirsiniz. Sessiz olmuştur. Unutmayın dostlar. Şurada bir yer var. Bu kim? İçecek alalım. Tuhaf içki al. Oğlum hırsızlık yaptık diye bizi atmasınlar. Fış. Barmen. Hey bir yer. Özel iş görüşülüyor orada. Aha. Buldum. Blazer piçi. Piç diyorum ya, adam yardım etti bize. Başlayacağım senin dibine ya. Aha. Bir yer açtık dur. Nereye açtık? Oğlum çok ışık var. Tekrar kapandı bura. Ee? Ha! Tabii ya. Ya neyse dostlar, burada bitirelim ya. Bulamıyorum çünkü. Bakalım ne olacak? Clementine'i bulabileceğiz mi? Balkondaymış da balkonu bulamadık. Bir türlü uğraştım uğraştım da. Fazla da uzatmak istemedim o yüzden. Neyse. Bakalım Blazer'la Clementine'i bulabileceğiz mi? Bulunca da ne olacak? O atom bombası bakayım ne olacak? Atom bataryası pardon. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Final bölümünde görüşmek üzere diyelim dostlar. Final yapacağız bir dahaki bölüm. Seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Final bölümünde görüşmek üzere.